Bir Şehir İki Öğretmen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun süredir karşınızda değiliz. Bunun sebebi bildiğiniz üzere yüz yüze eğitim başladı. Ertuğrul 1. sınıf öğretmeni olduğu için öğrencileriyle derslere başladı. Ben ise okulumda bir kütüphane yapmaktayım. Kütüphane yaptım. O yüz yüze eğitim başladı derken hiçbir araya gelip video çekemedik. Ama bugün mükemmel bir video ile karşınızdayız. KPSS 2021 sürecine başladık, girdiniz. Bu süreçte sizlere tecrübelerimizi aktarmak için ilk günden son güne kadar yapabileceklerinizi ve yapmayacaklarınızı tecrübelerimizden sizlere aktaracağız. Karşınızda bir zorlu maraton var. Bu maraton ne kadar zorlu olsa da bizim söylediklerimizi nacizane yaparsanız atanmama olasılığınız çok düşüktür. Çünkü iki tane atanmış öğretmen olarak karşınızdayız. Karşınızda 3 tane sınavınız olacak. Genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimi. Bu iki sınav aynı günde ve aralarında 2 hafta olması kaydıyla alan sınavınız var. Genel kültür, genel yetenek sınav puanınızın yani atanma puanınızın %30'unu karşılarken eğitim bilimi sınavınız %20'sini karşılıyor. Alan eğitimi ise %50 bir dilim söz konusu atanma puanınızda etkisi. Bir önceki videoda da söylediğimiz gibi alan eğitiminin oldukça önemli olduğunu aktarmıştık sizlere. Şimdi bu süreçte ilk günden son gününe kadar tecrübelerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Buyurun hocam.
Şimdi öncelikle sürecin şu an ta en başındayız. Biz önceki videomuzda bu GYGK ile alan sınavı arasındaki 15 günlük süreci değerlendirmiştik. Ancak bu sefer en baştan. Şu an önünüzde sizin yaklaşık 10 ay, hatta 11 ay da olabilir.
10 ay.
Belli olmaz. Daha şu an sınav tarihi belli değil. 10 aylık bir süreç var. Ve bu süreç sizin sınavı kazanmanıza dair çok yeterli bir süre aslında. Şu an sizi işte heyecanlandıran veya işte 10 ayda yetiştirebilir miyim? 3 tane sınavım var, işte şu kadar konum var, şu kadar şeyden sorumluyum demek yerine bu 10 aylık sürecin size yeteceğini düşünün. Zaten biz ikimiz girdik ki yetiyor yani.
Yetiyor, evet.
Biz son bir ay konularımızı zaten bitirmiştik, deneme çözdük. Yani size de yetecektir.
Yani,
Ancak yetmesi için belirli bir planlama yapmamız lazım.
evet.
Değil mi Emre?
Burada şunu demek istiyorum. Bazen bu ilk defa girecekler olan var. Bazı bizim gibi sınıf öğretmeni olanlar var. Şunu diyebilir. Genel kültür, genel yetenek var, eğitim bilimi var, alan var. Bunlar toplam 35 derse karşılık geliyor.
Aynen öyle.
35 ders çalışılır mı? Çalışılır arkadaşlar. Çalıştık ve atanmış olarak karşınızdayız dediğim gibi. Yani hiç korkmayın.
Ertuğrul'un anlatacağı, tecrübelerini aktaracağı gibi plan ve program dahilinde çalışırsanız 35 dersi 50 ders olsa da bu sonuca varılır.
Aynen. Zaten belirli bir rayına oturduğu zaman kendi kendine gidiyor bu bir şekilde. Yani bir de şöyle söyleyeyim, şunu da bahane etmeyin kendinize. İşte mesela şu an 4. sınıfta olanlar diyecek ki benim şu an işte stajım var, işte dershanem var, işte okul öğretmenleri beni çok dinlemiyor, işte anlamıyorlar, KPSS hakkında hiçbir şey söylemiyorlar vesaire vesaire. Emin olun KPSS böyle az dilimlerde, yani zorlu süreçleri daha rahat kazanılır. Mezun olanlar benim için bence biraz daha şanssız ama son senesinde olanlar benim için daha şanslı. Çünkü KPSS dediğimiz şey zor süreçlerde daha çok böyle çalışılıyor. Çünkü mezun olduğu zaman diyorsunuz ki yarın zaten boşum. Bugün dinleneyim, yarın çalışırım. Yarın da diğer gün erteliyorsun. Bu sefer süre akıp gidiyor. Şimdi KPSS süreci 10 ay. Bu bize yeter ancak nasıl geçtiğini de anlamayacaksınız. O yüzden nasıl geçtiğini anlamayacağınız için belirli bir plan programınız olması lazım. Zaten ben her zaman şöyle diyorum. Eğer siz gerçekten de atanmak istiyorsanız şunu düşünmeniz lazım. Öncelikle kendinize bir inanmanız lazım. Ben her zaman kendime inanmışımdır. Derim ki ben atanacağım demiştim zaten. Sınava aynı bu şekilde 10 ayım vardı. Dedim ki ben kesinlikle atanacağım. Allah'tan bir şey olmasa atanacağım yani. Bunu ben kafama koymuştum. Siz de aynı şekilde kafanıza koymanız lazım.
Hani söylerler ya, inanmak başarmanın yarısıdır.
Başarımın aynı.
Yani inanacağız.
Aynen öyle.
İlk başta yapmamız gereken inanmak.
Senin yapman gereken ilk şey inanmak. Eğer inanırsan bu süreç emin ol senin iraden altında, senin planın altında ilerleyecektir. O yüzden ilk işimiz kendimize inanmak. İkinci işimiz ne diye sorarsanız bir. Yani hedef. En önemlisinden bir tanesi de bu hedeftir. Eğer kendinize bir hedef koymazsanız, mesela Emre'nin kendi hedefi ben 82 puan alacağım demişti.
Evet.
Ben de 80 alacağım demiştim. Hedefimize yakın aldık ama tam hedefimizi alamasak da yakın aldık.
Evet.
Olsun. Şu an güzel bir okullardayız.
Yani o hedef doğrultusunda çalıştık.
Aynen.
Yani amacımız buydu. O hedef uğruna çalıştık. Bütün zamanımızı o hedef uğruna yaptık. Kendimize inandık, o yola koyduk. Yani siz inanın ve hedefinizi belirleyin. Hedefsiz asla bu yola, zorlu maratona çıkmayın.
Eğer bir senenizi buna ayırmazsanız geri kalan ömrünüzde özel okullarda uğraşmak zorunda kalacaksınız. Ya da belirli bir miktar karşında, az bir ücret karşılığında çalışmak zorunda kalacaksınız. Bir senenizi çöp edin, geri kalan ömrünüzü rahat yaşayın. Benim tavsiyem budur. O yüzden kendine inan, hedefini belirle. Üçüncüsü ise de plan ve program.
Program.
Plan program olmadan bu iş asla olmaz. Ben şöyle söylüyorum, plan program dediğimiz sadece derslerin plan programı mı? Hayır. Öncelikle önümüzde 10 ay süreç varsa şu enerjiniz. Enerjiniz şu an tavandır. Tam kendinizi motive hale getirmişsinizdir ama öncelikle enerjinizi bir plan programlayın. Çünkü önümüzde 10 ay süreç versen 10 ay aynı enerjiyle çalışamayacaksın.
Aynen öyle.
Şimdi bazı tecrübesiz kişiler Şöyle yapabilir. İlk bir ay böyle enerjisini sonuna kadar kullanır.
Heyecanlanır, atanacağım, inanıyorum, başaracağım diye bütün gücünü ilk haftada verir ama sonra bıkkınlık getirir.
Aynen. Sonra geri kalan 9 ayda boşa gider. O yüzden siz şimdiden kendinizi heyecanlandırmayın. Zaten önünüzde 10 ay bir süreç var. Rahat olun. 10 aylık süreci şöyle bölebilirsiniz mesela. Üçer üçer böldüğüm 9 ay, yani 3,5 ay 3,5 ay böldüğümüz zaman ilk 3,5 ay normal düzeyde çalışın. Kendinizi yormayacak şekilde günde 1,5 saat, 2 saat maksimum, fazla çalışmayın, gerek yok.
Aynen öyle.
Onu çalıştıktan sonra diğer 3,5 ay, ikinci 3,5 ayda ise günde 3 saat çalışın, 4 saat çalışın. Ama son 3 ayda ise bütün enerjinizi verirseniz bu sınav sizin için bir çocuk oyuncağı olacak. Çünkü bize sınavı kazandıran asıl süreç son 3 ay, 4 ay, hatta 2 ay bile diyorum bakın.
Son 3 ay, son 4 ay. Bazı arkadaşlarımız da o alan eğitimiyle eğitim, alan sınavıyla eğitim bilimleri arasında 2 haftada yetebilir.
2 hafta çok güzel çalışarak da yap, ama önceden birikiminiz olması lazım.
Ama evet, bu süreci ben hocam şeye benzetiyorum. Atletizm yarışmasına.
Aynen öyle.
Eğer siz yarışa bütün gücünüzle çıkarsanız yarışın tam ortasına gelmeden soluğunuz kesilir ve yarışı bırakırsınız.
Soluğunuz kesilir.
Ama o yarışta da bir plan yaparsanız, bir program yaparsanız normal bir tempoyla başlar yarışa, ortada biraz hızlanır ve sona yaklaşınca bütün enerjinizi harcarsanız yarışı kazanma olasılığınız çok yüksek. Bu KPSS sürecinde o şekilde. Planınızı, programınızı yapın. Yarışa orta derecede yavaş bir tempoyla başlayın. Zamanı geçtikçe hızınızı artırın. Son saniyelere, yani yarışın son zamanlara gelince bütün enerjinizi oraya verin. Sınavı kazanacağınızdan hiç şüpheniz olmasın o zaman.
Şimdi bizim enerji planlamamız bu şekilde olması lazım. Bunu defalarca söyledik. Diğer bir süreç ise bizim bildiğiniz gibi 3 tane sınavımız var. GYGK bir yandan, eğitim bilimleri bir yandan, alan bir yandan.
Alan.
Yaklaşık 35 tane dersiniz var. Diyeceksiniz ki ben 35 tane dersi aynı anda nasıl götüreceğim?
Bu sınıf öğretmenliği için.
Aynı. Aynı anda götürmeyeceksiniz arkadaşlar. Aynı anda 3 sınav gitmez. Onu kafanızdan silin.
Mümkün değil ya.
Şimdi nasıl olacak? Belirli oran orantı şeklinde yapacaksınız. İlk zamanlarda %100 olarak GYGK eğitim bilimleri çalışacaksınız. Alana çalışmıyorsunuz. İlk bir ay, 2 ay bu şekilde devam edecek. 2 aydan sonra %80 olarak GYGK'ya çalışacaksınız. %20 yani alanın artık yavaş yavaş alana bakmaya başlayacaksınız. Daha sonra bu oran orantı şekilde devam edecek. %70 GYGK eğitim bilimleri çalışacaksın. %30'unu alana vereceksin. %60'a düşüreceksin. Bu sefer %40 alan olacak. %50 %50 sürecin ortasında ya da ortasının biraz daha bir ayda ilerisinde %50 %50 olacak bu oran. Geri kalan 3-4 ayda ise %60, %70, %80 hatta %100'e kadar alan çalışacaksınız.
Alan eğitimi artıracak.
O %100'e kadar alan çalıştığınızda GYGK'yı bırakacak mısınız? Hayır. Oradan da kesinlikle ve kesinlikle deneme çözeceksiniz.
Deneme.
Zaten biz son bir ayda günde 2 deneme çözüyoruz.
Soru. 3 deneme çözdüğümüz zamanlar da oldu.
3 deneme.
Alanla eğitim bilimleri, yani GGK arasında 3-4 deneme çözdük. Şimdi bu denemeleri çözerken de şunu yapmamız lazım. Bakın denemeyi çöz at yok. Ben önceki sınav videomuzda anlattık değil mi biz bunu?
Önceki videoda analiz defterinden bahsettim.
Analiz defterinden bahsettik. Siz analiz defteri videosunu izlerseniz eğer orada ne yapmanız gerektiğini gayet açık şekilde anlattık. O yüzden denemeleri çöz at yok. Dediğim gibi oran orantı şeklinde ilerlemeniz lazım. 3 sınav bir anda gitmez. Bunu da kafanızdan silin. Geri kaldı şu şekilde. Peki ben nasıl çalışacağım?
Çalışmayı da şöyle yapalım. Ben şu şekilde yaptım. Bir maratona başlayacaksam, bir yarışa başlayacaksam dedim. Ben neyi biliyorum, neyi bilmiyorum. Bunu öğrenmem lazım. Yani bu yola çıkmadan önce bildiklerim üzerine bir daha zaman kaybetmeyeyim dedim.
Aynen öyle.
Bilmediklerime yük verirsem, zaman ayırırsam benim için daha iyi olur dedim. 2019 yılındaki KPSS sınavına girdik ve ben 2018 yılında çıkmış KPSS sorusunu hiç ders çalışmadan çözdüm. İlk başta o denemeyi çözdüm. Baktım kaç net yapıyorum, neyi biliyorum, neyi bilmiyorum. Bunları tek tek not aldım. Daha sonra zamanla konuları çalışmaya başladım. Ama bu konuları derken yani kafamdan böyle bugün matematik çalışayım, yarın Türkçe çalışayım, böyle anlık değil.
Hayır.
Plan program yaptım. Bu plan programın dahilinde dersleri böldüm. Hatta konuları böldüm. Bugün işte matematikte doğal sayıları, bugün işte Türkçe'de cümlede anlamı veya tarihte Osmanlı dönemini. Bunları konu konu ayırdım. Ve daha sonra denemeler, yani konuyu çalıştım, soru çözdüm. Zaman geçtikten sonra, zaman geçtiğince bir hafta iki hafta değil, bir ay iki ay sonra yeni bir deneme çözmeye başladım. İlk çözdüğüm deneme diyelim 50 netse o konuyu çalıştıktan sonra soru çözdüm, konuyu çalıştım, soru çözdüm. Baktım ilk başta 50 yapmıştım, şimdi 70 yaptım. Yani arada çok şey öğrendiğimi fark ettim. Siz de bu sürece başlamadan önce bir deneme çözün. Özellikle tavsiyemiz 2020 KPSS sorularını bulabilirseniz, hani bu KPSS'de de ne soruyorlar? Bunu en iyi soru çıkmış sorudur zaten yani. Bak göreceksiniz, bunu fark edeceksiniz. Çıkmış sorularla bazı kaynakların arasında çok büyük fark var.
Arkadaşlar zaten çıkmış soru çözdüğünüzde sizin öyle çok böyle bekleyeceğiniz 50 netler 40 netler çıkmayacak. Çıkacak neti ben size söyleyeyim 20 net. Çıkar ya da çıkmaz. Ha belki önceden matematiğiniz iyiyse belki 30 net çıkar. Yani bunlar sizin moralinizi bozmasın ve çıkmış sorulardan çok beklentinizi yüksek tutmayın ilk başta. Çünkü 2, 3 ay, 4 ay geçecek netleriniz 35-40 olacak. Sıkıntı yok. Siz öğrendiğiniz konularda, yani dershanede ya da başka bir yerde öğrendiğiniz konularda yanlışınız var mı ona bakın. Zaten diğer konuları daha öğrenmediniz, bakmadınız. O yüzden netler sizin moralinizi bozmasın. Sizin netleriniz ne zaman yükselecek? GYGK konuları bittikten sonra, eğitim bilimleri konuları bittikten sonra o zaman sizin netleriniz 70'e 80'e çıkacak.
Aslında o oran orantı dediğinde siz %80'lik %20'ye geldiğinizde yine çok şey öğrendiğinizi fark edeceksiniz. Yani alan eğitimi ders çalışmaya başladığınızda çözeceğiniz denemede Çok büyük bir yol kat ettiğinizi fark edeceksiniz.
Aynen.
Yani asla stres yapmayın ve siz planınızı, programını uygulayarak çalışmaya devam edin. Peki kaynak olarak ne önerirsin hocam?
Şimdi kaynak olarak ben kaynak konusunda biraz tecrübeliyim. Çünkü ben KPSS döneminde çok kaynak araştırdım. O yüzden kaynak konusunda şöyle söyleyeyim. Kaynak zaten belirli kaynaklar var. Ana kaynaklar. Bu ana kaynakların hepsinden birer tane almanız lazım. 3 kaynakla ben öneriyorum. 3 kaynak çözmeniz lazım. Niye diye sorarsanız mesela tarihte. Tarihte herkesin bakış açısı farklı olduğu için herkesin soru sistemi de farklı oluyor. O yüzden her kitabın yazarı farklı. Onların her bakış açısı da farklı. ÖSYM'nin bakış açısı da farklı. Bizim amacımız ÖSYM'nin bakış açısına yakın kaynak bulmak.
Evet.
O yüzden biz fazla kaynaktan soru çözelim, soru çeşitliliğini artıralım ki ÖSYM'nin bakış açısını yakalayabilelim. O yüzden örneğin tarihte, örneğin coğrafyada, bence özellikle tarihte 3 tane kaynak çözülmesi lazım ki tarih tam otursun. Tarih kolay kolay ezberlenmiyor. Ancak şöyle söyleyeyim, tarihi severseniz zaten 3 kaynak da çözersiniz, 4 kaynak da çözersiniz. Çözdüğünüz kaynakları nasıl çözmeniz lazım? 3 kaynak aldın. Üçünü birden mi çözeceksin? Hayır. Sen şöyle yapacaksın. İlk kaynakla başlayacaksın. Konuları bitirdikten sonra diğer kaynağa başlayacaksın. Arka tekrar konuları çözeceksin. Bu sefer onu ileri doğru getirdikten sonra üçüncü kaynaktan başlayacaksın tekrar baştan. Yani böylelikle her üç kaynakta da farklı konularda olacaksın. İleri konuda, orta konuda, en geride olan konuda. Böylelikle hiçbir konuyu unutmayacaksın ve soru sayın fazla olacak. Bakış açın artacak. Tarihi, coğrafyayı bu şekilde yapmanız lazım. Ki matematikte de zaten soru. En önemlisi zaten bu süreçte soru çözmektir. Bir de konu artı tekrar. Öyle değil mi Emre? Mesela şundan bahsedelim bir de nasıl çalışmamız lazım?
Bence.
Kaynakları zaten söyledim. En az 3 kaynak. Belirli kaynaklar vardır. Onlardan alabilirsiniz. Peki biz kaynakları aldık. Her şeyimiz hazır. Nasıl çalışmamız lazım? Günlük plan yapmamız lazım. Haftalık plan yapmamız lazım. Biraz da bu konuda konuşalım bence, değil mi?
Şimdi haftalık plan yapmanız sizin için daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hafta hafta ne kadar ilerlediğinizi görebilirsiniz.
Aynen olabilir.
Yani eğer günlük yaparsanız moral bozukluğu çok olabilir. Ama haftalık yaparsanız şu konuların bittiğini ve ilerlediğinizi göreceksiniz. Her ilerlemede ister istemez motive olacaksınız ve sınava biraz daha iyi hazırlanmış olacaksınız.
Eğer kendinizi gerçekten motive etmek istiyorsanız haftalık planı yaptığınız zaman her günün sonunda çözdüğün soru sayısını ve bitirdiğin konu sayısını yazarsan haftanın sonunda baktığın zaman bak ben şu kadar konu bitirmişim, işte şu kadar soru çözmüşüm, işte bu sana motive kaynağıdır. Haftanın sonunda bak ne kadar çözmüşüm, ne kadar yapmışım. Onun için haftalık plan yaparsan bunları yazabilirsin. Ama sen şöyle söylersen ben plan yapmayı sevmiyorum. O zaman yapacağın tek şey var.
Gece yatmadan küçük bir kağıda yazacaksın. Yarın şunları çalışacağım. Günlük plan. Günlük plan kötü müdür? Hayır. Haftalık plan sizi yormaz. Her akşam plan hazırlamaktan sıkılmazsınız.
Yani.
O yüzden size kalmış bir şey ama plan program en önemlisi.
Ya günlük de yapabilirsiniz, haftalık da, ama bizim isteğimiz bu yolda başarılı olmak istiyorsan bu planla, bu programına uyacaksın.
Aynen öyle.
Yani bugün ben planımı uyguladım, yarın arkadaşlarla gezmeye gideceğim, yarın yapmayayım, yok. Planını, programını bütün günüyle yapacaksın ve bir gün dahi aksatmayacaksın. Çünkü bu süreç zorlu süreç. Bu süreci başarmak istiyorsan emin adımlarla o programı, o planı uygulaman lazım.
Ha şöyle bir şey söyleyeyim. Hiç mi gezmeyeceksin? Gezeceksin.
Gezeceksin.
Ben mesela KPSS sürecinde çok gezdim. Şimdi bir ay hiç gezmediğinizi düşünün. Bütün enerjiniz bitecek. Artık kendinize hani çalışma gücü bulamayacaksınız. Çalışsanız da verimli olmayacak. O yüzden kendinize haftada bir gün gezin arkadaşlar.
Zaten o plan programın içinde full ders çalışın demiyoruz. Yani her zaman ders koyun demiyoruz. Kendinize ayıracağınız zaman, belki sinemaya gideceğiniz zaman, arkadaşlarınızla olacağınız zaman. Mesela ben Ertuğrul'larla haftada en az 2 gün kendimize yapıyorduk. Bazen sahilde bir ateş yakıyorduk. Bazen arkadaşlarla halı saha oynuyorduk.
Aynen öyle.
Yani bu plan program yapın derken kendinize ayıracağınız zaman da bu plan programının içine koyacaksınız. Her zaman ders için bu yapın demiyoruz. Kendinizi en iyi, en rahat hissedeceğiniz plan programını ayarlayın. Siz kendinizi en iyi tanıyansınızdır. Bu kadar.
Zaten enerjiniz belirli süreçlerde azalacak. Bu enerjinizin azalmasını engellemek istiyorsanız haftalık kendinize etkinlik ayarlayın. Mesela ben her pazar akşamları sinemaya giderdim mesela. Ya da başka bir şey giderim. Alışverişe çıkardım. Yani bir şeyler yapardım ki bu benim enerjim, motivasyonum artsın. Eğer o gün enerjinizi depolarsanız diğer hafta çok verimli geçiyor. Ama sen 2 hafta, 3 hafta üst üste eve kendini tıkıp ders çalışırsan bu iş olmaz. Sen haftalık kendine belirli bir şey ayarla. Gez, dolaş, değil mi?
Bence de.
Sinemaya git, alışverişe git ki dinlen, motivasyon artsın, enerjin yerine gelsin. Ondan sonra gün devam edersin. Bu iş hep ders çalışarak olmaz. Bu iş hep gezerek de olmaz.
Evet, yani doğru plan, doğru program.
Aynen öyle.
Peki dershaneye gidilmesi gerekir mi?
Dershane konusunda şöyle söyleyeyim. Dershane konusunda sizin toplam 3 tane seçeneğiniz var. Öyle değil mi? Ya dershaneye gidersiniz, ya dershaneye gitmezsiniz, ya da sadece alan bölümüne gidersiniz.
Alan bölümü.
Niye alan bölümüne gidersin? Çünkü alan en etkileyici ve kaynak konusunda ve video konusunda alan biraz yetersiz.
Diğerlerine göre yetersiz yani.
Aynen.
YouTube'da kendini kanıtlamış birçok genel kültür, genel yetenek kısmında hocalar var. Ama alan eğitiminde, alan sınavında hem kaynak olarak hem hoca olarak sıkıntılar var. Bu göz ardı edilemez. O yüzden sadece alana olabilir.
Zaten alana çalışmaya başladığınızda emin olun bakacaksınız ki ortalıkta kaynak bulamayacaksınız. Belirli öğretmenlerin, belirli hocaların kaynakları var. O da 2-3 yani geçmez.
Fazla geçmez. Bir elin parmağını geçmez.
Aynen onlardan bakacaksınız.
Ama genel kültür, genel yetenekte çok fazla var.
Onların dolu.
Eğitim bilimde çok fazla.
O yüzden ben şunu tavsiye ediyorum. Alanına kesinlikle gidin. Ha şunu söyleyeyim. Benim öz düzenlemem düşük.
Kendimi planlayamam, programlayamam, beni denetlemesi gereken birisi lazım diyorsanız eğer dershaneye kesinlikle gidin. Ha şunu söylerseniz benim öz düzenlemem yüksek, ben yıllık planımı yani 10 aylık planımı rahat bir şekilde yaparım, konularımı yetiştirebilirim, stres yönetimimi güzel yaparım diyorsanız dershaneye gitmeyin. Yani kesinlikle sizin içinize, size kalmış yani öz düzenlemenize kalmış olan bir şey. Bu dershane konusu bu şekilde. Bunu bence ayrıntılı olarak düşünün. Ona göre taşının, kararınızı verin ve dershane konusunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekiyor.
Stres yönetimi. Stres yönetimi ya bu süreçte nasıl bir strese gireceksiniz ve aşırı strese gireceksiniz. Peki bu stresten nasıl çıkacağız? Yani bu yönetimi nasıl yapmamız lazım? Bunu nasıl düzenlememiz lazım? Aşırı stres kötüdür. Hiç stres yapmamak daha kötüdür. Yani bilinçli olmamız lazım ve kendimizi kontrol etmemiz lazım.
Evet, zaten bizim kaygı düzeyimiz orta düzeyde olması lazım. Yükseği zaten hastalıktır. Aşağısı da bize göre değildir.
Vurdum duymazlık yani.
Aynen. Senin kaygı düzeyin orta düzeyde olması lazım. Peki hep orta mı olacak? Bazen artacak. O zaman diyorum ya, dediğim gibi çık, stresini at, geri gel. Ha sana senin çevrende şöyle diyecekler olacak. İşte 9 ayın kaldı, 8 ayın kaldı, daha bir konu bitiremedin. İşte ben şu konuya geçtim. İşte ben şuradayım. İşte benim GYGK'm bitti, ben alana başladım. Dinlemeyin.
Çevrenize kulağınızı tıkayın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yani ben genel kültür, genel yetenekten 80 net yaptım. Sen 50 net yapmış olabilirsin. Normal. Ama sen o plan programını uygulamaya devam et. Yani hiç unutmuyorum. Biz dershanede bir deneme olduk. İlk denememiz oldu. Sınıfın çoğu 50 net, 55 net yapmış. Bir tane özel kolejde müdür yardımcısı olan hocamız vardı. İlk denemede 75 net yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ve arada 20-25 net var. Şimdi biz onu duyduğumuzda moralimiz bozulabilirdi. Ya bilen biliyor, atandı, biz mi atanacağız deyip sınavı bırakabilirdik. Ama öyle yapmadık. Biz stres yönetimimizi düzenli, kontrol edebilir seviyede tuttuk. Biz planımızı uyguladık, programımızı uyguladık ve bu yoldan, hedefimizden asla şaşmadık. Hedefimiz belliydi. 82 puandı. O puan üzerine çalışmaya devam ettik. Yani siz sağdan duyduklarınızda, soldan duyduklarınızda alınıp ben bıraktım deme lüksünüz yok. Çevrenizde kulağınızı kapatın, yolunuza devam edin.
Zaten eğer sınıf öğretmeniyseniz atanıyorsunuz arkadaşlar. Yani ben şunu bile gördüm. 4-5 ay çalışıp gerisini Instagram'daki sorularla devam ettirip atananlar var. Yani sınıf öğretmeniseniz yani zaten atanıyorsunuz bir şekilde. Ama bizim amacımız zaten atanmak değil. Atanmaktan ziyade daha iyi bir yere atanmak. Hani sınıf öğretmeni olarak bizim amacımız köylere değil de ilçe merkezine atanmak. Öyle değil mi?
Yani veya şimdi Öğretmenler, sınıf öğretmeni ve ana sınıf öğretmenler tamam, bu ülkenin her köşesi bizim.
Kaloriferli, apataklı bir yere atanmak.
Ama ücra köşelerde öğretmenlik yapmak oldukça zor ve doğu bölgesine çoğunlukla açılıyor. Ve doğu bölgesinde ücra bir köşe demek kış şartlarının oldukça zor olduğu yerler demek. Yani kendinizi düşünün, nerede daha iyi yapabilirim? Yani bir öğretmenin, sınava hazırlanan bir arkadaşımızın ben Doğu'nun şu ilinin şu köyünde öğretmenlik yapacağım diye bir hedef koyduğunu düşünmüyorum. Çoğunlukla ilçe merkezi, çoğunlukla il merkezidir. Hadi köy okulu olacaksa benim gibi, ben köy okulu istiyordum. Ama ilçenin de en iyi köyleri, ilçe merkezine yakın, sessiz ortam olacak bir köy okulu hedefim vardı.
Aynen.
Ya Allah'a şükür bunu da tutturdum. Yani tercih zamanında da yardımcı olmaya çalışacağız ama sizin amacınız iyi bir köy okuluysa iyi bir köy okulu, ilçe merkezi, il merkezi ise iyi bir okula atanmak. Yani atanırsın. Atanmasın diye bu sene olmadı seneye kesin atanırsın. Yani atanmama şey yok. Bu sene öğretmen, sınıf öğretmeninden 5000'e yakın, hatta 5000'den fazla alım oldu. Şimdi yani ilk 5000'e girmek, yani bir şey yapmayacağım ama oldukça kolay.
Yani 5000
İlk 5000'e girmek oldukça kolay. Yani günde bir saat ders çalışarak da girebilirsin. Benim fikrim.
girilir girilir.
Ama siz o ilk 5000'e değil, ilk 1000'e girin, ilk 1000'e girin. Soruyu yanlış yaptın diye de bırakıp gitme. O sorunun üstüne odaklan. Mesela ben Türkçe'de hiç 20 netin üstüne çıkamazdım yani. Ama yanlış yaptım diye asla o soruları bırakmadım. Neden yanlış yaptım? Nerede eksiğim var? Sürekli o soruları sordum hocama. Ve gerçekte 26 net yaptım. Yani denemelerde 19-20 net yapamıyordum. Gerçekte 26 net yaptım.
Şimdi
Yanlış yaptım diye asla bırakmadım.
zaten öyle sizin karşınıza öyle denemeler çıkacak ki yani bazen Atatürk'ün atını soranlar bile olacak yani. Böyle şeyler var. O yüzden o denemeler sizi denemeden biraz daha yüksek yapıyorsunuz gerçek sınav. Çünkü gerçek sınavda ÖSYM güzel sorular soruyor, açık ve net soruyor.
Net.
Aynen. Senin sorun çünkü ÖSYM karşı şikayet olmaması lazım. Soruların açık, net ve anlaşılır olması lazım. Ama denemede öyle bir şey var mı? Bir kişi hazırlıyor, piyasaya sürüyor, sen çözüyorsun. Yani bazı deneme soruları var, istediğin yere çekebilirsin. Oraya çeksen oraya da geliyor, buraya çeksen buraya da geliyor. Ama ÖSYM'de böyle bir şey yok. O yönden kafanız rahat olsun.
Yok. Zaten çıkmış soruları üzerine konuşacağız. Göreceksiniz ki o kadar anlaşılır, o kadar net ki soru açık ve cevap da açık. Yani bir acaba ya düşmüyorsun.
Aynen.
Direkt biliyorsan yapıyorsun.
Mesela ben eğitim bilimlerinde benim eğitim bilimlerim çok iyidir. Hatta kendime bu konuda çok güvenirdim o zamanlar ama denemede mesela gerçek denemede dershanenin yaptığı denemelerde 60, 65 bizim yaptığımız en iyi denemeydi. Ama ben mesela gerçek çıkmış olarak çözdüğüm zaman 73 yaptığımı biliyorum. 74 yaptığımı biliyorum. Ama bir de şunu söyleyeyim.
Çıkmış soruları yüksek yaparsın ama en önemlisi nedir? Sınav anı. Yani sınav anı kader anıdır. Sınav anında mesela benim yaptığım eğitim bilimleri net 60 küsürdü yine. 60 falan ancadır belki de. O yüzden sınav anı kader anı. Sınav anındaki stres yönetimi önemli. Zaten biz bunun videosunu yine ayrıntılı çekeceğiz işte sınavdan bir hafta önce falan. Sınav anındaki süreç de önemli ama biz şu an bir çıkmış sorulara bir bakalım. Çıkmış sorular nasıldır? Önemi var mıdır? Bunlardan konuşalım.
Şimdi çıkmış sorular üzerinde şunu söylemek istiyorum. Sınavın ana belirleyicisi çıkmış soru bence. Ne kadar soru çözerseniz çözün, ne kadar deneme çözerseniz çözün, size katkı sağlar ama çıkmış soruların çözümü kadar sağlamaz. Niye? Ya az önce dediği gibi bazı kaynaklar soruyu o kadar abartıyor ki en ince ayrıntısına kadar soru soruyor. Ama çıkmış sorularda öyle değil. KPSS'nin bize kazandırdığı şey biliyorsan işaretle.
Aynen.
Yani ve o bilmek de böyle çok detaya inme bilmek değil. Üst düzey bilmek. Yani bir öğretmenin bilmesi gereken şeyleri soruyor.
Ama
Veya bir memurun bilmesi gerektiğini soruyor.
tabii bu bizde her zaman değişiyor. Mesela tarihte bazen çok zorluyorlar.
Evet. Ama her sınavda olduğu gibi yani diyelim bu sene tarihi zorladılarsa seneye coğrafya. Ama yine bu diyelim tarihten 26-27 soru varsa 26-27'si de zor değil. Onun ölçme değerlendirmesi işte kolay, çok kolay, orta, zor, çok zor şeklinde. Ama dediğim gibi memurun bilmesi gereken soru tarzıdır. Bazı yayınlar var. Yani çözdüm ağlıyordum az da yani bu nasıl bir sorudur?
Yani siz çok böyle yayınların öyle sorularına takılmayın. Biraz daha çıkmış soru odaklı çalışın ki görün ÖSYM'nin sorularını. ÖSYM'yi tanıman için senin ÖSYM'nin sorularını çözmen lazım. Yani başka türlü olmaz. Başka deneme çözeceksin, farklı sorular göreceksin. ÖSYM bazen abartıyor, zor sorular geliyor ama sen zaten çalışırsan ben mesela sene sonunda şunu demiştim. Ya şu tarihten zor sorular çıksa da ayırt edici olsa. Çünkü o kadar çalışmıştım ki biliyordum. Mesela girdim sınava, bana çok kolay geldi. Ki sınav zaten çok ayırt edici bir sınav değildi. Çoğu kişi yaptı. O yüzden hani siz çalışın, eşeğinizi sağlam kaza bağlayın ki sonunda mutlu olun.
Evet. Şimdi ben şunu diyecektim çıkmış sorular için son olarak. Çıkmış soruları çözdüğünüzde bozulan moraliniz de yerine gelme olasılığı çok yüksek.
Aynen.
Çünkü yapacağınız net sayısı çözmüş olduğunuz denemelerden kat ve kat yukarı olacak. Yani deneme çözüyorsunuz, herhangi bir yayın denemeni çözüyorsunuz. 60 net yapıyorsanız çıkmış soruyu çözdüğünüzde 70 net yapıyorsunuz.
Ama tabii bunun için de böyle 60-70 diyoruz ama bunun için de yine de böyle güzel bir şekilde çalışmanız lazım.
Çalış. Yani biz en başta videonun başında dedik ki kendine inan, hedef belirle, plan program. Bu üçü olmadı mı o 60 net 70 olmaz.
Sen 30'dan yukarı çıkamazsın.
Bu üçü olacak. Bu yola başladıysan bu üçü olmadan Olmaz.
Bu sürecin başına da bu kendine inanma, hedef, plan, program olması lazım. Sürecin son gününe kadar da böyle olması lazım.
Son gününde de. Aynen öyle.
Bunlar zaten en önemli şeyler.
Yani sınava girdiniz diyelim. Genel kültür, genel yetenek sınavına girdiniz ve sınavınız kötü geçti. Ya hemen öğleden sonra eğitim bilimi sınavı. Eğer o arada kendinize olan inancınızı kaybettiyseniz, artık yoksa olmadı seneye dediyseniz, o bir yıllık yaptığınız plan, program, hedef belirle çöpe atmış olursunuz.
Aynen.
Yani genel kültür, genel yeteneğiniz ne kadar kötü geçerse geçsin, o sınav artık geride kaldı demeniz lazım. Önümde eğitim bilimi var, önümde alan sınavı var demeniz lazım. Ve bu iki sınava odaklamanız lazım.
Aynen öyle. Zaten biz GYGK eğitim bilimlerinden sonraki o 2 haftalık süreci önceki videomuzda ayrıntılı bir şekilde anlattık. Tabii bu 2 haftalık süreç her zaman 2 hafta olmuyor. Bazen uzun süreçli de oluyor. Bunu zaten açıklarlar ne kadar olacağını da.
Yakın zamanda bir açıklarla sınav tarihlerini.
Aynen. O sürece göre tekrar video çekmeyi düşünüyoruz zaten. Dediğimiz gibi KPSS'den korkmayın, kendinize inanın, plan, program ve hedef belirleyin. Bu iş olacağına eminiz biz.
Yani 3 kuralı unutmuyoruz. 3 kural yolunda, bu zorlu yolda hepinize başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.